Arkadaşlar, hadi gidiyoruz. Nereye mi gidiyoruz? Bitkiler dünyasına. Hadi çabuk olun. Oo, burası ne kadar da güzelmiş. Milyonlarca bitki olmalı burada. Rengarenk tertemiz çiçekler. Çeşit çeşit meyveler. Sebzeler. Ağaçlar. Ne kadar da güzeller. Şimdi bu dünyanın çiçeklerini yakından inceleyelim. Nasıl olup da çoğaldıklarını öğrenelim. Hangi yöntemleri kullandıklarını görelim. Arkadaşlar, hepiniz bilirsiniz ki koca koca ağaçlar minicik bir tohumun büyümesi sonucunda oluşurlar. Peki bu minik tohumların nasıl oluştuğunu biliyor musunuz?
Ben de bir zamanlar minicik bir tohumdum. Nasıl oluştuğumu ben de çok merak ediyorum doğrusu.
Bir tohumun oluşabilmesi için bitkide bulunan dişi hücresinin bir başka bitkiden gelecek olan erkek hücreyle, yani polenle birleşmesi gerekir.
Aa, ama bunu nasıl yapacaklar? Bitkiler hareket edemezler ki.
Evet, bitkiler hareket edemezler ama Allah bitkilerin polenlerini bir başka bitkinin dişi hücrelerine ulaştırması için çeşitli yöntemler yaratmıştır.
Polenlerin büyük bir bölümü rüzgarla taşınır. Bazı insanlar bundan pek hoşlanmazlar. Çünkü bu küçük tanecikler birçok insanın bahar aylarında alerjik rahatsızlıklar çekmesine neden olur.
Baharda ben hep böyle olurum.
Bir polen bir başka bitkinin yumurta hücresinin bulunduğu yere ulaştığında tohum oluşmaya başlar. Bazı bitkiler polenlerini bir başka bitkiye göndermek için özel taşıtlar kullanırlar. En çok kullanılan taşıt minik böceklerdir. Çiçekler böceklerin sevdiği besinleri üretir, hoş kokuları ve renkleriyle böcekleri kendilerine çekerler. Bu sayede polenlerini böceklere verirler. Onlar da bu polenleri başka çiçeklere götürürler. Çiçekler ve böcekler arasındaki ilişkiyi yakından incelediğimizde bu canlıların yaratılışlarındaki uyum daha iyi anlaşılır. İşte size bir örnek. Güney Afrika'da yetişen bu çiçek süsen çiçeğidir. Bu güzel çiçeğin besinine ve polenlerine ulaşmak taşımacı böcekler için çok zordur. Bakın, yaprakların altında uzun bir tüp var. Besin ve polenler bu tüpün en dibinde saklı. Polenleri taşıyacak böceğin bunlara ulaşabilmesi için uzun bir boruya ihtiyacı var.
Uzun bir şişenin dibinde kalan suyu içmek için bizim kamış kullanmamız gibi.
İşte bu çiçeğin polenine ulaşabilecek bir böcek. Bir hoverfly böceği. Sahip olduğu uzun borusu sayesinde çiçeğin en derin noktalarına ulaşabilir. Bu böcek bir helikopter gibi havada durabilir. Bir helikopterin güvenle iniş yapabilmesi için yol gösterici işaretler kullanılır.
Peki hoverfly böceğine de yol gösteren işaretler var mı acaba? Şimdi çiçeğin üstündeki beyaz oklara dikkat edin. Hepsi tek bir noktayı işaret ediyor ve hoverfly böceğine yol gösteriyor. Böylece hoverfly böceği doğru noktaya başarıyla iniş yapabiliyor. Şimdi bu izlediklerimiz hakkında biraz düşünelim. Çiçek şuursuz bir bitkidir. Gözü, kulağı, elleri, düşünmesini sağlayacak bir beyni yoktur. Buna rağmen üzerinde böceğe yol gösterecek işaretler vardır. Çiçek bu işaretlerden haberdar bile değildir. Böcekse hiçbir bilinci ve aklı olmayan bir varlıktır. Buna rağmen onda da polenlere ve besine ulaşması için gerekli olan bütün özellikler bulunmaktadır. Çiçeği ve böceği birbiriyle uyumlu özelliklerde yaratan Yüce Allah'tır. Allah her canlının sahip olduğu özellikleri bilir ve onlara en uygun özellikleri verir. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allah bu gerçeği bize şöyle bildirir. Göklerde ve yerde bulunanlar Allah'ındır. Hepsi ona gönülden boyun eğmiş bulunuyorlar. Parfüm veren çiçekler. Bazı bitkiler böcekleri kendilerine çekmek için çok ilginç bir yöntem kullanırlar. Onlara bir parfüm sunarlar. Güney Amerika'da yaşayan bu orkide türü yapraklarında özel bir parfüm üretir. Bu parfümün müşterisi erkek arılardır.
İnsanlar da güzel kokmak için parfüm kullanırlar. Oh, ne güzel kokuyor.
Arılar da tıpkı insanlar gibi güzel kokmaya özen gösterirler. Bir arı orkide çiçeğinden parfüm almaya geldiğinde çiçek polenlerini arıya verir.
Nasıl mı? Şimdi dikkatlice izleyin. Parfümün bulunduğu yerin girişi çok kaygandır. Erkek arı buraya geldiğinde yerinde duramaz ve kayar. Hop! Kurtulmak için çabaladıkça sarı renkli polene temas eder ve polen arının gövdesine yapışır. Polenler dişi çiçeklere ulaştıktan bir süre sonra ortaya tohum çıkar. Tohum, bitkinin soyunun devamını sağlayacaktır ve her tohum Allah'ın yaratma sanatının birer örneğidir. Her şeyin yaratıcısı olan Yüce Allah, Kur'an'da tohumun yaratılışına şöyle dikkat çeker. Şimdi ekmekte olduğunuz tohumu gördünüz mü? Onu sizler mi yetiştiriyorsunuz, yoksa yetiştiren biz miyiz? Eğer dilemiş olsaydık, gerçekten onu bir ot kırıntısı kılardık. Uçan tohumlar. İzlediğiniz bu çiçeklerin tohumları etrafa uçarak yayılır arkadaşlar. Bu beyaz yumakların her birinin altında yaklaşık yüz tohum vardır. Bu tohumların uçabilmesi için özel bir uçuş sistemi bulunur.
Aa, ne kadar güzel uçuyor. Sanki bir paraşüt.
Bu paraşüt öyle etkilidir ki hafif bir esintide bile tohumların gökyüzüne doğru süzülmelerini sağlar. İzlediğiniz minik helikopterlerin her biri birer tohum taşır. Tohumun büyüklüğü, kanadın uzunluğu ve şekli mükemmel bir uyum gösterir. Bu sistemde paraşüte benzer. Paraşütü tasarlayanlar akıl ve bilgi sahibi insanlardır. İnsanların paraşütlerinden çok daha etkili paraşütler kullanan çiçeklerse yalnızca birer bitkidir.
Bu bitkilerin hiçbiri akıl ve şuur sahibi değildir. Ancak Allah'ın benzersiz yaratması sayesinde bu bitkilerin tohumlarında mükemmel birer paraşüt bulunur. Kanatlı tohumlar.
Gelin şimdi Amazon ormanlarına gidelim. Üf, burası da ne kadar sıcak. Hiç rüzgar da esmiyor. Burada tohumların uçması çok zor olmalı.
Evet, bu sıcak ve rüzgarsız havada tohumların uçması çok zordur. Bu yüzden buradaki ağaçlar tohumlarını başka yerlere göndermek için mükemmel kanatlar kullanırlar. İzlediğiniz kanatların hemen altında ağacın tohumu bulunur. Bu kanatlar en küçük bir hava akımında tohumları çok uzak mesafelere ulaştırabilir. Böylece tohum ait olduğu ağaçtan çok uzaklara yol alır. Helikopter kullanan bitkiler. Bazı ağaçlar tohumlarını uçurmak için helikopterleri kullanır.
Bakın bakın, tohumlar kanatlar sayesinde nasıl da havada süzülüyor.
Eğer bu pervane biraz küçük olsa tohum yere düşerdi. Ancak tam olması gereken büyüklüktedir. Tohumun ağırlığı da pervanenin taşıyabileceği kadardır. Bazı helikopterler daha fazla pervaneye sahiptir. Ve kullanılan sistem insanların kullandıkları sistemle aynıdır. Amerikalı araştırmacı Sikorsky, ilk helikopteri bu tohumlardan ve onların uçuş sistemlerinden etkilenerek icat etmiştir.
Tohum pervanesi sayesinde çok uzaklara gider. Böylece ağacın neslinin devamı sağlanmış olur. Hiçbir akla, hiçbir bilince sahip olmayan, tahta bir gövde ve yapraklardan oluşan bir ağacın mükemmel kanatlar yapması bir mucizedir.
Böylesine mükemmel özellikler tesadüfen oluşabilir mi?
Böylesine mükemmel tasarımların tesadüfen oluştuğunu iddia etmek olabilecek en büyük akılsızlıktır. Şüphesiz bu ağaçları, ağaçların tohumlarını ve tohumları taşımak için yapılmış olan hava taşıtlarını Allah yaratmıştır. Bir Kuran ayetinde Yüce Allah şöyle buyurur. Sizin ilahınız yalnızca Allah'tır ki onun dışında ilah yoktur. O, ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır. Tohumlarını fırlatan bitkiler. Bazı bitkiler tohumlarını yaymak için çok ilginç yöntemler kullanır arkadaşlar. Örneğin tohumlarını fırlatırlar. Bu bir salatalık fidesi. Tohumlar Allah'ın yarattığı özel bir sistem sayesinde yüksek basınç altında tutulurlar.
Ve zamanı geldiğinde bum!
Bu da Himalaya balsomu. Bu sistem öylesine mükemmel çalışır ki en küçük bir dokunuş ateşleme sistemini harekete geçirir. Uygulanan güç çok etkilidir. Bu sayede bitki tohumlarını yaklaşık beş metre uzağa fırlatabilir. Deniz taşımacılığı yapanlar.
Arkadaşlar, bitkiler yalnızca hava taşımacılığını değil, deniz ve nehir taşımacılığını da kullanırlar. Bunun için tohumlarını suda yolculuk yapabilecek şekilde hazırlarlar. Bu bitki deniz fasulyesi. Suda yolculuk yapan en başarılı tohum da bu bitkiye ait.
Suda yolculuk yapmak o kadar da kolay değildir arkadaşlar.
Her tohumun kendine ait özel bir paketi vardır. Böylece birbirlerinden ayrılıp farklı yönlere hareket ederler. İzlediğiniz tohum şimdi çok uzun bir yolculuğa başlayacak. Bakın, nehrin akıntısıyla birlikte denize doğru sürükleniyor. Kilometrelerce yol aldıktan sonra denize ulaşacak. Sahip olduğu kılıf hem bir sal görevi görür hem de onu korur. Okyanusta devam eden bu yolculuk kimi zaman aylar, kimi zaman yıllar sürer. Ve tohum, okyanusun zorlu şartlarına rağmen hayatta kalır. Eğer kılıfı parçalanırsa sert kabuğu onu korumaya devam eder. Sonunda bir kara parçasına ulaşır ve burada yerleşip hayatını devam ettirir. Artık yeni bir deniz fasulyesi ağacı ana ağaçtan binlerce kilometre uzakta kök salmaya başlayacaktır. Karıncalarla arkadaş bitkiler.
Dünyanın en çalışkan böcekleri kimlerdir biliyor musunuz? Tabii ki karıncalar.
Karıncalar yorulmak bilmeyen en çalışkan böceklerdir. Bazı bitkiler karıncaların bu çalışkanlığından faydalanırlar, tohumlarını onlara taşıtırlar. Bu iş için karıncalara özel bir ücret sunarlar. Tohumlarının ucuna karıncaların çok sevdikleri bir besin yerleştirirler. Eğer tohumlar açık havada kalırlarsa kuşlar veya başka canlılar onları yerler.
Hayatta kalabilmeleri ve büyüyebilmeleri için bir an önce toprağın altına girmeleri gerekir.
Karıncalar iş başında.
Karıncalar bitkinin tohumlarını toprağın altına, yuvalarının içine götürürler. Tohumun ucuna kendileri için yerleştirilmiş özel besini yer ve tohumun kendisiyle ilgilenmezler. Böylece tohum toprağın altında güvenle büyüyebileceği bir yer bulmuş olur. Meyve ağaçları da benzer bir yönteme başvururlar. İnsanları ve hayvanları tohumlarını taşımaları için kullanırlar. Tohum olgunlaştığında tohumu çevreleyen etli meyve renk değiştirir. Lezzetli ve şekerli bir hale gelir. Böylece insanların ve hayvanların kendilerini koparmaları için adeta reklam yaparlar. Kuşlar da bu görüntüye dayanamaz ve bu meyvelerden bol bol yerler.
Şimdi burada tekrar düşünelim.
Ağaçlar toprağı, suyu, güneşi kullanarak bize lezzetli meyveler üretirler. Adeta insanların veya hayvanların neye ihtiyaçları olduğunu bilirmişçesine onlar için yararlı besinler hazırlarlar. Üstelik bu besinleri öyle bir tasarımla üretirler ki, tohumlarının bu sayede çevreye yayılmasını sağlarlar. Unutmayın arkadaşlar, ağaçlar odun, kök ve yapraktan oluşur. Düşünme ve akletme yetenekleri yoktur. Ama hem bizim için hem hayvanlar için besleyici, hatta bir o kadar da lezzetli gıdalar hazırlarlar. Ağaçların bu şekilde meyveler hazırlamasını sağlayan, bizi ve her şeyi yaratmış olan Yüce Allah'tır.
Bu konu hakkında Allah Kur'an'da şöyle buyurur. Allah gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik, ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar, birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz. Meyvesine, ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten deliller vardır. Sonuç. Arkadaşlar, bu filmde çoğu insanın belki de hiç farkında olmadığı bir mucizeyi, tohumları ve polenleri inceledik. Böceklere yol gösteren çiçekleri, çiçeklere göre özel tasarlanmış böcekleri, arılara parfüm sunan orkideleri, bir mühendis gibi paraşüt kullanan tohumları, suda binlerce kilometre yol alabilen dayanıklı tohumları, bitkilerin tohumlarını diğer canlılara taşıtmak için kullandıkları ilginç yöntemleri izledik. Gördük ki bitkilerin sahip olduğu bu sistemlerin hepsi tesadüfen oluşamayacak kadar mükemmeldir. Tüm bunları planlayan, düzenleyen, bitkinin yaratılışını ve ihtiyaçlarını bilen, diğer canlıları onun yardımına veren üstün aklın sahibi Yüce Allah'tır. Bu konu hakkında Allah Kur'an'da şöyle buyurur. Taneyi ve çekirdeği yaran şüphesiz Allah'tır. O, diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. İşte Allah budur.